Merhaba arkadaşlar, UmiKids Makyaj kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz bir şaka yapacağız.
Kime?
Bugün babamıza bir şaka yapacağız.
Anlatalım bakalım nasıl bir şaka. Şimdi bizim bir bardağımız var. Böyle boş bir kabımız var. Bunların hepsi plastik bu arada, değil mi? Tepsimiz var. Bu tepsimize şimdi bunları yapıştıracağız. Ama ondan önce bu bardağın içinde sanki beyaz bir şey varmış gibi şunu bir boyayacağız içine.
Evet. Ha, ayran varmış gibi.
Evet, şöyle ben boyayayım birazcık.
Ben biraz boyayabilir miyim biraz?
Dışarıdan, gerçi dışarıdan çok belli olmuyor ama biz yine de boyayalım beyaza.
Ben de biraz boyayabilir miyim?
Koyu renkli bir şey almışız. Sen boya bakalım şuralarını. Hı. Ben de bir taraftan bunun içine konfleks doldurayım, tamam mı? Konfleksi de yapıştıracağız bu arada.
Evet. Sonra bunu salona yatıracağım ben. Babama diyeceğim ki, babama diyeceğim ki ben burada ben burada tost yemek istiyorum diyeceğim. O da e, o zaman ye tamam geç yanıma diyecek ve de sonra ben geçemeden daha oraya geçerken tam geçecekken onun onun üstüne düşüreceğim bu tepsimizi. Ve de o eyvah ne yaptın ne yaptın Mira ne yaptın diye
<laughs> Ben şimdi konfleksleri yapıştırıyorum. Beyaz tutkalla. Bu da süt gibi duracak zaten bir taraftan. Hem de kuruyunca yapışmış olacak. Biraz daha döküyorum üstüne.
onu pipetine düşürdüm. Sürüyor mu?
Hayır hayır, pipetle sürme. Belli olur. Boya oldu. Onu ben boyalarını alayım biraz. Çok boyamışsın. Ver bakalım. Tamam, bardağımızın içi de şöyle biraz beyaz. En azından beyaz gözüksün. Şimdi bardağın altına ben sıcak silikon süreceğim.
Ben de yapıştırayım.
Hayır, sen elleme. Sıcak çünkü.
Hayır şurasından tutup yapıştıracağım.
Çek çek ellerini.
Ben şurasından tutup yapıştıracağım. Yapıştırabilir miyim ben?
Bastır. Bastır iyice. Hı. Tamam. Bir de tostumuz var böyle. Gerçek bir tost değil. İki ekmek birbirine yapıştırdık onları da.
Gerçek tost.
İçinde peynirimiz yok. Şimdi bunun altına da silikon sürüyorum.
Bunun içine de gerçekten, bunun içine de şey sürdük. Tutkal sürdük, beyaz tutkal.
Evet, bastır.
Şöyle bastır bastır.
Evet.
Bunlar da bu arada süt gibi durdu.
Evet, tostumuzu da şöyle yapıştırıyoruz.
Bastırayım.
Elimiz yanmasın.
Evet.
Şöyle koparalım şunu da.
Evet, kopar. Evet, her şeyimiz yapıştı.
Bunu da yapıştıralım bakın. Bunu da yapıştıralım.
Onu da yapıştıracağız. Selpamızı da yapıştıralım.
Yapıştır, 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 yapıştır.
Hı. Nerede bizim çikolatamız? Çikolatamızın da üstüne hemen silikon sıkalım.
Hmm. Ver şunu.
Bakalım neler olacak. Bunu da buraya yapıştıralım. Yapıştırmadığımız bir şey kaldı mı?
Yo.
Evet, dur bakalım.
Olmadı.
Şuraya birazcık daha konfleks koyalım.
Niye?
Şöyle gösterelim. Hı. Bunları yaparken Mira'nın karnı acıktı.
<laughs>
Çatal bıçakla yapıştıralım. Şöyle bir çatal bir de bıçağımız var.
Hı, onu yapıştır.
Daha inandırıcı olsun değil mi?
Hmm. İnandırıcı olmasın ya.
İnanmasın mı baba?
<laughs> İnansın.
Hı?
Şuraya yapıştır, şuraya, şuraya.
Yapıştırdık böyle. Bakalım. Evet, bunların kurumasını bekleyeceğiz şimdi.
Şunu yapıyoruz.
Konflekslerimizin.
Şöyle yapalım.
Bakalım onlar sağlam mı hepsi?
Tamam tamam.
Ha, şu katını da yapıştıralım bak. Gerçi açılsa mı o peçete? Şöyle düşürdüğünde. Ha, tamam tamam. Evet, bu açılırsa daha da korkabilir. Hı? Ne yapalım?
Ben böyle, ben böyle açarım.
Yapıştıralım mı? Ya dur, yapıştıralım hadi. Açılmasın o da. Hı, bunu da beyaz tutkalla yapıştırdık. Şimdi bunların kurumasını bekliyoruz. Şöyle. Bakın hiçbir şey düşmüyor. Hiçbir şey hareket etmiyor. Şimdi bunu iyice kuruyunca Mira akşam babasına götürecek ve kucağına düşürecek. Bakalım ne olacak.
Yarın mı?
Ha? Yo, bugün. Bunu saklayalım şimdi. Baban görmesin. Bir yere saklayalım bunu. Sonra ben gizli kamerayla çekeceğim salonda, tamam mı?
Şey dolaba.
Tamam. Dolaba saklıyoruz biz.
İnandırıcı olsun diye dolaba.
Tamam.
Siz de söylemeyin sakın. Yoksa inandırıcı olmaz. Dur baba sen yap. Ben yaptım sana.
Aman dikkat Mira, dikkat dökülecekler var.
Abla ne yapıyorsun?
Ah!
Nasıl ya? Kız yüreğime indi be. Yorgun argın gelmişim. Bir de dedim üstümü mü değişeceğim? Of. Bu ne? Şaka tepsisi.
Evet. Şaka tepsisi.
Sana yemek hazırladım.
Ay ne yaptın bakayım?
Oy, bu sefer de olmadı.
Aa! <laughs> Sen uçtun üstüne. <laughs> Ne o annem ya?
Oh, oh, oh.
Ay ay ay.
<laughs>
<laughs>
Ay, ay, ay.
Ay!
Ne? Ama böyle bir çevirdim olay.